Uyuşturucudan gelen parayla ülke mi kurulur lan? Onun bunu kucağına oturarak ülke mi kurulur? İstihbarat servislerinden emir alarak bağımsızlık mı ilan edilir? Hayır! Hayır. Ülke nasıl kurulur ben sana söyleyeyim. Bak Çanakkale'ye görüştü. Anapartalar. İçimizdeki çocuğu zapt edemedik. Hızlı büyüdü, bilanım. Senin yüzünde ne oldu? Öldürmez. Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam. Dağıtırım. Başkaları okusun yanına yandı gönül ömrüm Tamam ayrılmış olabiliriz ama etrafındakilere, ailene, kendine zarar vermeni istemiyorum Ne olursa olsun bir arkadaşlığımız var sonuçta Ben senin arkadaşın falan değilim Ben sana deli gibi aşık olan adamım Sen beni hatırladın mı? Yanına yandı gönül ömrüm azaldı Bir kapı açıldı bana bir kapandı Bugün yaşandı ölüm yarına Kağıtta sevgilinizin e, yeni Sevgilisine bir mesaj verseniz ne mesaj verirsiniz? <laughs> Yanında olsan ne fayda? Aklında olmadıktan sonra demiş <laughs> Sırf sevdiğim çocuğu da yakın olabilmek için iki yıl tribüne çıktım. Ya canım. O gittiğim süre boyunca sürekli onu sevdiği kızı dinledim. Hadi Oha. be. Hala o kızla mı beraber? Ya en son kız aldatmıştı onu <laughs> Seni kalbime gizlemişim Başkasını sevmemişim Ve hayalet Dün gece Rüyamda gördüm onu biliyor musunuz? Böyle sımsıkı sarıldı bana Ama uyandığımda yoktu Bir Ne gerekti mi? Dün vardı Bugün yok Kalbimi bir sokağına adım atmayan çocuğu sokak sokak aramak da benim aptallığımdı. Anne, Safiye Hanım'ı kaybettik. Anne! Anne, neredesin anne? Anne! Anne, sen bekle, ben seni yer bulurum. Anne! Anne, neredesin anne? Annem! Kardeşim! Fiş kokudu! Kardeşim! Anne! Konuşmayı, içimi dökmeyi, uygulanmayı, bazen ağlamayı seviyorum. Ben böyle rahatlıyorum. Bazı insanlar sevmez ama ben seviyorum. Ben buyum. Benim büyüdüğüm yerde kimse kimseden özür dilemez. Özür dileyeni sevmezler. Kimse kimseden af beklemez, af dilemez, affetmez. Yani ben özür dilesem sen affedecek misin? Özür dilerim. Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye... Otobüste yanlış durakta düğmeye basıp ayıp olmasın diye inen biriyim. Benden ne zarar gelebilirdi ki sana diye kız arkadaşınız için nelerden vazgeçersiniz dedi. Kız arkadaşım için hayatımdan vazgeçerim arkadaşlar. Bu kadar basit yani. yani bizim gibi tipler çok konuşmayı sevmez. İçine atarlar. Hani kötü niyetlerinden değil de bilmediklerinden. Konuşmayı bilmiyoruz ama sevmeyi biliriz. Duydum ki bensiz Yaralı gibisin ne ağlar ne gülersin bir ölü gibisin bir Aşk elçisinin Başını ne yaparsınıza yazsam olmuyor, yazmasam olmaz yazmış. Alo. Ben boşanmak istiyorum. Bir şey soracağım sana. ben farkında olmadan seni böyle kıracak, üzecek bir şey yaptım. mı? Son zamanlarda bir eksik olduğunu fark ettim. Artık seni eskisi kadar sevmiyorum. Gülüşlerin donup kaldı Göz buz Çok sevdin mi birisini? <laughs> Çok büyük aşık oldun mu? Filmdeki gibi bir şey yaşadın mı yani? Abi çok büyük aşık olduğum insanla hala beraberim şu anda. Biz şimdi senle neyiz biliyor musun bak? Biz şimdi senle yeni tanışan iki insanız. O kadar. parayla mutlu olunmayacağının altını imzalarım ben. Bak parasız mutlu olunur ama parayla mutlu olunmaz abi. Şu an mutlu değil misin? Ben her türlü mutluydum. Ben açken de mutluydum. Seni öyle bırakıp gittiğim için özür dilerim. Beklemiyordum ama hani bir yerde vardı böyle hani olabilir diye. Oldu ee, bunu Siz hayırlı olarak görüyorum. Hani bir şeyler biter ki daha iyileri başlasın diye. Gülersin, o yüzden ömür ömür devam edin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Aşkınız için en garip neler yaptınız diye sormuştuk. Zırh evet. düştüğünde elimi tutup kaldırdığı için ikinci teve düştüm. <laughs> Cezamine girdikten sonra babası getirdiğim nişan yüksüğünü verdi bana. Bir sene sonra ceza aldım. Nişan yüksüğünden sonra da kardiyan geldi. Nişandan nişan alıyor dedi. Ben de müteahar için hapıştım. Ama bu yaşananlardan sonra yapamayacağım galiba. O zaman ben bizi terk etmeyeceğim ben bizi terk etmeyeceğim ne yaparsa yapsın Ama var ya bir dakika mı harcamayı bilmezsin. Defol bir kısmetini ara. hayatında bir şeyler vardır. Sen de bir şeyler yaşıyorsun bunu söylüyorsun. Biz bilemeyiz neler olduğunu. Ben bir şeyler hissediyorum ama burada söylemeyeceğim. Öyle bir zaman gel ki. Vazgeçmek mümkün olmasın. Daha beni ten döner Seni ben bütün yollarım Sensiz ben, ben olmadım Gel bir çok bir güzel arkadaşım vardı. Kendisine kapatmasına aşık tutarlı cahisi. Çok güzel bir tane vardı. Yaklaşık iki ay sürdü. İki ayın sonunda maalesef kendisi beni aldattı.